Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Parkur haritası oynuyoruz ve bize jump boost ve speed veriyor. Gördüğünüz üzere. 0.12.1 için bir map. Iron Plays MC adlı kişi yapmış ve bunları okuyamıyorum. Evet, boş verin. Oo, ben bunları okursam aynen. Her neyse. Başlayalım arkadaşlar. Böyle kocaman büyük bir parkur. Hop. Aa, dur dur. Yine de iki kez basmak gerekiyordu ki hızlı gidelim. Ah dur. Şuradan çıkılıyordu. Ha tamam, çıkılıyormuş. Hoppa. Şöyle Allah. İnsan düş. Allah, çok hızlı gidiyor. O yüzden insan böyle bir düşüyormuş gibi oluyor. O yüzden aşağı atlıyoruz resmen. Bu arada şey yapacağım. Aynen bunu kapatacağım. Şöyle başlayalım. Belki böyle daha rahat olabilir. Neyse. Oh, Allah. Düşüyordum. Şimdi buradan dümdüz atlarsak. Aa, burada şey var. Anladım. Yanlış yaptık. Böyle dümdüz koşunca düşmüyoruz. Abi çok güzel olmuş ya. <gasps> Ama çok gıcık bir map ya. Zaten o kadar da uzun tutmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle bir 10 dakika falan eğlenmek istiyorum. Oba. Hop. Aa, dur, yine yanlış yaptık, unuttum. Bana yorumlarda noob demeyin. Noob'um ben. Kabul ediyorum. Sakın demeyin. Küserim. Hop. İşte bu. Oyunu bırakacağım şimdi ya. Şuradan şuraya zıplayamıyor muyum? Bir de o kadar speed veriyor. Hayvan gibi. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Allah'ım ya. Yine düştüm. Yemin ediyorum. Ya çok zor ya. Gerçekten çok zor arkadaşlar.
Tamam, şimdi hatırlıyorum. Hop. O çok eğlenceli ya. Hop. Bunlar ne abi? Şu katman taşları ne alaka acaba? Ama çözeceğiz. Hani sonra niye video çekmekten sıkılıyorum yani? Değil mi? Ya bu ne ya? Niye düşüyor bu? Demin giriş yaptım. Ondan sonra videoyu durdurdum. Ya yeter artık ama var ya. Ya oyunu bırakacağım ya. Şuraya bakar mısın? Hayvan gibi yukarıda ya. Acaba orada checkpoint mi ne var? Oraya bir çıkarsam yeri öpeceğim. Checkpoint öpeceğim oradaki. Öpeceğim böyle. Ya üf. Dur yapacağım orayı, anladım şimdi. Şöyle çık bir. Hop. Heh. Hiç bu... Ya normal parkur yapacağım ya. Böyle olmuyor. Ben çok iyi parkur yaparım normalde. Ama böyle olmuyor işte. Bu modern. Çok modern bir parkur. Aman tanrım. Neyse. Hadi. Ya bırakacağım vallahi, oyunu bırakacağım. Sonra of, neyse tamam. Şu bak. Buradan düşünce şuradan şuraya. Hayatım böyle kararıyor resmen. Bak böyle ama bu şekilde düşünce hayatım kararıyor. Ya niye zıplamıyor? Ah sana. Oo, parkur prosu Burak. Woohoo. Çok pro değil miyim ya? Yer çaktırmayın.
Burada ne varmış ki zaten? Bir şey yokmuş burada. Ama yukarıda sanki bir şey. Ha, anladım. Anladım anladım. Neyse, boş ver. Yukarıdan geliyoruz galiba. Oraya doğru iniyoruz. Ondan sonra map'e bakıyoruz. En aşağıdaki map yere. Buraya bakıyoruz. Neyse. Demin de yani çok parkur prosu olduğumu gösterdim size. Ho! Hop. Geçtim. Hazırım. 3, 2, bas! Ha, bas bas bas. Bir an düştüm sandım. Leş gibi ağlayacaktım. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Biraz daha oynayalım bakalım. Orayı bak. Şuraya bak, şuradan şuraya atlarsam video bitireceğim. Tadında bırakacağım böyle. Bu nasıl bir harita ya? Bu nasıl iş ya? Adam çok güzel yapmış vallahi, ellerine sağlık. Videonun sonunda da ismini göstereceğim. Hop. İngiliz yapmış da. Olsun. Emek. Emeğe saygı. Vaa! Ya zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor oraya ya. Orada bir şey var. Map'in ismini de size vereceğim video sonunda. İnternetten bulup indirebilirsiniz ya da başka Google Play'deki Maps for Minecraft P şeylerinde var işte. Anladınız. Map'lerde var. Siz de indirirsiniz. Ya yemin ediyorum. Bunlar ne alaka acaba? Bunları çok merak ediyorum. Her neyse. Devam et. Devam et. Hop. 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 Map'in içine yapmak istiyorum. Neyse devam et ya. Üf. Ne biçim parkur map'iymiş Allah'ım yarabbim. Geçilmiyor ya. Bunu bitiren varsa ömründen böyle ömrü bitmiştir böyle. Yaşlanmıştır, dede olmuştur.
Çok güzel geçtim. Buradan da. Buradan da. O çok güzelim. Oy geçtim. Ama ya oraya atlanmıyor. Gerçekten orada bir şey var arkadaşlar ya. Yalan yok bak. Burada buraya atlanılmıyor. Bence map hatalı. Kesin map hatalı. Çünkü olmuyor, olmuyor. Ne kadar hızlı koşsam da olmuyor. Üf, neyse. Ama oradan oraya atlarsam göbek atacağım böyle. Bu parti yapacağım. Zıplayamadık. Ikındım yan. Neyse artık en başları geçebiliyoruz. Dur. En başları geçiyoruz ya, artık çok sinirlenmiyorum. Yani şimdi oraya geçmem lazım benim. Ama çok da uzak, baksanıza ya. Çok uzak geliyor. Dur orayı ben şeyle yapacağım. Dur dur. Aa, zıplayamadım. Yine zıplayamazsam ağlayacağım. Tamam atladım. Hop. Öf. En başları geçiyoruz dedik, nazar değdi, yemin ediyorum nazar değdi. Allah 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 Allah. Geçtim. Şimdi ne yapacağım? Ben normalde böyle yaparım. Ama şöyle bir hızımı kontrol etmem lazım. Şimdi şöyle bir duralım. Vallahi zıpladım be. Pro Burak ya. Proyum. Sizce de çok pro değil miyim ya? Videoyu bitireceğim demiştim ama şimdi bilemedim ki. 10 dakika olmuş. Şuraya da zıplarsam video çok böyle şenli ol. Neyse arkadaşlar ya. Olduğu kadar böyle bu kadar bırakalım en iyisi. Şimdi tekrar map'i yapanın adını vereyim. Iron Plays MC diye birisi yapmış ve hayvan gibi server var. Ve The Jumper by Iron Plays MC. Bu da map'in adı arkadaşlar. Her neyse.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkür <laughs> saçmaladım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Başka böyle parkur videosu atabilirim belki. Bilemiyorum. Hani sinirlenmezsem atarım herhalde, bilmiyorum. Böyle parkur yapayım de. O böyle daha iyiyim, yemin ediyorum böyle daha iyiyim be. Uy, kelebekler gibi uçuyorum. O gibi bir dizi var, kardeşim izliyor. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.